İctimâî Hizmetler. Cenab-ı Hak, kullarının toplum içinde yaşamasını irade buyurmuş ve onları birbirlerine muhtaç bir vaziyette yaratmıştır. Namazları cemaatle kılmayı, fakirlere zekat vermeyi ve imkan bulanların hacca giderek İslam alemiyle tanışıp görüşmesini emretmiştir. Bütün bunlar, insanların Allah'a kullukta yardımlaşmaları ve birbirlerini teşvik etmeleri içindir. Bu sebeple Cenab-ı Hak, içtimai hizmetlere büyük ecirler lütfetmiştir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına, "Bugün kim bir cenaze namazına iştirak etti? Bugün kim bir yoksulu doyurdu? Bugün bir hasta ziyaretinde bulunan var mı?" diye sorar ve kim bu salih amelleri bir araya getirirse o mutlaka cennete girer buyururdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sualleriyle bir müminin sırf ferdi muhtevada kalmayıp içtimaileşmesinin, yani bencillikten sıyrılıp diğergâm ve cömert bir gönle sahip olmasının zaruretini ifade buyurmuştur. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu nevi içtimai hizmetlerin kıymet ve faziletini şöyle haber vermiştir. Kim oruçlu olur, hasta ziyaret eder ve cenaze teşyiinde bulunursa, küçük günahları affedilir. Sonra işledikleri ise bunun haricindedir. Bir kutsi hadiste ise içtimai hizmetlerin kulu Allah'a yaklaştıracağı şöyle anlatılmaktadır. Allah Teala kıyamet gününde şöyle buyurur. Ey Ademoğlu! Hastalandım, beni ziyaret etmedin. Ademoğlu, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl ziyaret edebilirdim der. Allah Teala, falan kulum hastalandı, ziyaretine gitmedin. Onu ziyaret etseydin beni onun yanında bulurdun. Bunu bilmiyor musun? Ey Ademoğlu! Beni doyurmanı istedim, doyurmadın buyurur. Ademoğlu, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl doyurabilirdim der.
Allah Teala, falan kulum senden yiyecek istedi, vermedin. Eğer ona yiyecek verseydin, verdiğini benim katımda mutlaka bulacaktın. Bunu bilmez misin? Ey Ademoğlu, senden su istedim vermedin buyurur. Ademoğlu, ey Rabbim, sen alemlerin Rabbi iken ben sana nasıl su verebilirdim der. Allah Teala, falan kulum senden su istedi vermedin. Eğer ona istediğini verseydin, verdiğinin sevabını katımda bulurdun. Bunu bilmez misin? Buyurur. Bu yüzden müminler olarak biz de etrafımızdan kendimizi mesul hissederek, içtimai ibadetleri hiçbir zaman ihmal etmemeliyiz. İnsanlara iyiliği tavsiye edip kötülükten alıkoymak, onları incitmemek, şahsımıza yapılan fenalıklara katlanmak, insanlarla hoş geçinmek, cuma namazına gitmek, Müslümanlarla birlikte hayır meclislerinde ilim ve zikir toplantılarında bulunmak, hastaları ziyaret edip cenaze teşyiinde bulunmak, muhtaçlara yardım edip cahillere yol göstermek gibi bütün içtimai ibadetler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Zira o bütün bir ömrünü Allah'ın kullarına hizmet ederek geçirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında pek çok meşakkatlere katlanmış, eziyet görmüş, sıkıntı çekmiştir. Lakin davasında muvaffak olup Allah'ın Müslümanlara kuvvet ve zaferler lütfettiği zamanlarda bile bir kenara çekilip rahat etmeyi asla düşünmemiştir. Mübarek yeğeninin incinip rahatsız olmasından gönlü muzdarip olan Abbas radıyallahu anh, Fahri Kainat Efendimizin yüksek bir taht üzerinde oturup insanların eziyetlerinden selamete ermesini istemişti. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemse, hayır, Allah beni içlerinden alıp huzura kavuşturuncaya kadar onların arasında bulunacağım. Varsın ökçelerime bassınlar, elbisemi çekiştirsinler, kaldırdıkları tozlarla beni rahatsız etsinler buyurdu. Müminleri de şöyle ikaz etti. Bir Müslüman, insanların arasına karışıp onların ezalarına katlanırsa, onlara karışmayıp ezalarına katlanmayandan daha hayırlı olur.
Müslümanın din kardeşine tebessüm etmesi, selam vermesi, yoldaki taşı kaldırması, yabancıya yol göstermesi, yükünü taşıyamayana yardım etmesi, bilmeyene öğretmesi, helalinden rızık kazanarak ailesini geçindirmesi, matemlerin civarında bulunup kalbi kırıkları teselli etmesi, infakta bulunması, camiye doğru adım atması ve emsali bütün hayırlar, mümin için kıymetli birer içtimai ibadet ve hizmettir. Cenab-ı Hak, büyük bir lütuf eseri olarak kullarına hayır yollarını kolaylaştırmış ve bu hizmetlerin karşılığında büyük mükafatlar vaat etmiştir. Bu sebepledir ki kamil müminler cennete girinceye kadar hiçbir hayra doymazlar. İçtimai hizmetlerin en mühimlerinden biri de, evlenmek istediği halde çeşitli imkansızlıklar sebebiyle evlenemeyen müminlere yardımcı olmaktır. Böyle bir sadakayı cariye işleme fırsatı yakalayan bir mümin, Cenab-ı Hakk'ın emri ilahisine tabi olarak büyük bir kazanç elde etmiş olur. Zira ayet-i kerimede şöyle buyrulur: Aranızdaki bekarları, kölelerinizden ve cariyelerinizden salih olanları evlendirin. Eğer bunlar fakirseler, Allah kendi lütfuyla onları zenginleştirir. Allah Celle Celaluhu, lütfu geniş olan ve her şeyi bilendir. En-Nur otuz iki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu içtimai ibadetin kıymetini ifade sadedinde şöyle buyurmuşlardır. En faziletli şefaatlerden, teşvik edilen amellerden biri, evlilik hususunda iki kişiye aracı ve yardımcı olmaktır. Muhyiddin Arabi Hazretleri de nikaha teşvik edip evlenenlere yardımcı olmanın fazileti hakkında şöyle buyurur. En üstün sadakayı cariye, evliliğe vesile olmaktır. Zira onların neslinden gelen kimselerin yaptıkları her iyilikten vesile olana da bir ecir vardır. Tabii bütün hizmetler gibi bunun da tam bir ihlasla, yani sadece Allah rızası için yapılması zaruridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu kıvama eren müminleri şöyle müjdeler.
Kim Allah Teala için verir, Allah Teala için men eder, Allah Teala için sever, Allah Teala için buğz eder ve Allah Teala için bekarları evlendirirse, yani her işini Allah rızası için yaparsa, imanını kemale erdirmiş olur. Görüldüğü gibi, içtimai hizmetleri ihlasla ifa edenler büyük ecirlere nail olmaktadırlar. Tasavvufi eğitimde de içtimaileşmek esastır. Bilhassa Nakşilikte manevi terbiye vasıtası olarak yine içtimai bir metot olan sohbet esas alınmıştır. Buna ilaveten tek başına tenha bir yerde halvete çekilmek yerine, toplum içinde bulunup kalben Hak Teâlâ ile halvet halini sürdürebilmek daha makbul görülmüştür. Bunu ifade etmek için halvet der encümen, yani halk içindeyken bile Hak Teâlâ ile beraberlik şuurunu muhafaza edebilmek en mühim esas olarak konulmuştur. Diğer bir ifade ile el kârda, gönül yârda düsturuyla yaşayabilmek hedeflenmiştir. Ecdadımız rahmetullahi aleyhim, içtimai hizmetlerin ehemmiyetini çok iyi idrak etmiştir. Bu sebeple de şahsi ihtiyaçlarını karşılamak için gösterdikleri gayret ve himmetten daha fazlasını, halkın istifade edeceği eserleri inşa etmek için göstermişlerdir. Bunu azılı İslam düşmanları dahi itiraf etmek zorunda kalmışlardır. Nitekim on altıncı asır sonunda memleketimize gelen ve son derece mutaassıp bir protestan papaz olan Salomon Schwager, padişahından halkına kadar bütün Müslümanların kendi evlerini gayet mütevazı yaparken, camileri ve kamu eserlerini çok muhteşem ve mutantan yaptıklarını görünce, hayretini gizleyemeyerek bu durumu seyahatnamesine kaydetmiştir. Papazın bu kayıtları aynı zamanda Müslümanların dinlerine bağlılığını gösteren bir vesikadır. Kamil bir imanın ilk meyvesi, yaratandan ötürü yaratılanlara gösterilen şefkat ve merhamettir. Şefkat ve merhametin en güzel tezahürü de mahlukata hizmettir. Bu sebeple içtimai hizmetler Allah'ın mahlukatına şefkat ve merhamet esası üzerine bina edilmelidir. Bu esaslara binaen halka yapılan bütün hizmetler umumi manasıyla Hakk'a ibadet mahiyetindedir.